Arkadaşlar merhaba. İlk yardımla ilgili sorulara devam ediyoruz. Kırığı olan ya da kırık şüphesi bulunan kazazedeye aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? Arkadaşlar kırık olan kişiye, kırığı olan kişiye, çıkığı olan kişiye, burkulması olan kişilere asla o bölgede bir hareket ettirme durumu yapılmaz. Var olan yer, sorunlu olan bölge sabitleştirilir ve hareketsiz durması sağlanır. Aklınızda olsun arkadaşlar. Bakalım cevaplar neymiş? Sorunlu bölgenin hareketsizleştirilmesinin sağlanması, bu akla yatıyor. Kol ya da bacaktaki bozulmuş şeklin düzeltilmeye çalışılması kesinlikle yanlış. Kırık kuşkulu bölge hareketsizleştirilmeden taşıma yapılması yanlış. Kazazedenin oturmasına ya da sağa sola kımıldamasına izin verilmesi. Böyle bir şey yapamayız arkadaşlar. Doğru cevap A şıkkı. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi A şıkkı arkadaşlar. <coughs> Yetişkinlere ve bebeklere yapılan temel yaşam desteği uygulamasında göğüs kemiği kaç santimetre aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır demişler arkadaşlar. Yetişkinlere ve çocuklara beş santim aşağı inecek şekilde. Çocukları ise arkadaşlar dört santim aşağı inecek şekilde uygulanır. Yetişkin ve <clears throat> çocuklara, tekrar ediyorum, beş santim, bebeklere dört santim. Bizde burada sorulan hangisi? Yetişkinle bebek. beşte dört olması lazım. İşaretleyelim bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beşte dört. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Ben Ferruh Akalın, biliyorsunuz. Abone olmayı, beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar.